Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla birlikteyiz. Bugün kaç gündür arabama bir tane fare dadandı. Volkswagen Caddy. Şöyle fark ettim. Koltuğun üstünde arabanın fare pisliğini gördüm. Bir daha gelmez diye düşündüm. Bir kere geldi, bir daha gelmez diye düşündüm. Sonra birkaç gün sonra tekrar fare pisliğini görünce dedim ki bu iş böyle olmaz. Arabanın içine bir tane tuzak kurdum. Şu an baktım fare yakalanmış herhalde. Evet. Kaç gündür arabanın içinde Allah bilir benimle geziyordu bu namussuz. Evet, görüyorsunuz. Daha herhalde bir 10 dakika önce yakalandı. Şöyle koltuğun üstünde küçük pislikler görürseniz bilin ki arabanızda fareler var. Ben birkaç gündür uğraştım ama arabanın altına koydum tuzağı. Olmadı. Dedim bu böyle olmayacak. Arabanın içine koydum. Ve sonuç bu. Evet. Şu anda ben bunu birazdan bir şekilde arabadan çıkaracağım ama inşallah eşi falan yoktur. Bir eşi falan yoksa iyi. Tuzağı bir gün daha bunu çıkardıktan sonra bir tuzağı bir daha kuracağım. Bak belki eşi falan vardır. Çocuk, belki küçük fareler falan vardır. Yine de emniyet almak için bir gün daha bekleteceğim. Arabayı kullanmayacağım. Aklınızda olsun. Dikkat edin, arabanın içindeki elektronik cihazları yerler, kabloları yerler bunlar. Araba yolda arıza yapar, kablolar, sirenler gider. Başınıza büyük masraflar açabilir bunlar. O daha tam ölmemiş sanırım. Biraz daha bekleyeceğim ölmesini. Yapacak bir şey yok. Bu arabaya girmekle hata ettin. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada bir hatırlatmada bulunayım. Bunlar genelde arabaların bu motor bölümüne, buraya yuva yapıyorlar. Sizinle beraber uzun yolculuklar yapabiliyorlar. Orası mesela araba kışın araba soğuk olduğu zaman, araba sıcak olduğu zaman onların tam arayıp da bulamayacağı şey. Geliyorlar orada motorun üzerine yuva kuruyorlar. Şuradan tekerin altından, arabanın bir şekilde altından giriyorlar. Oradan direksiyon bölümünde pedalların arkasında genelde çıkıyorlar.
Genelde şöyle pedal bölümlerinden çıkar onlar. Buralardan falan çıkarlar. Şimdi işin pis tarafı, yolda giderken çıkarsa Allah korusun, diyelim ki araba 100-110 gidiyor, 120 gidiyor. Birden çıkarsa Allah korusun, panik yapmayın. Benim başıma gelmedi, inşallah benim başıma gelmez de. Panik yapmayın. Yaparsanız bu sefer arabayı kaza yapar. Fare size bir şey yapamaz ama yaptığınız kaza size bir şey yapabilir. Dikkatli olun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Buna benzer sorunlarınız varsa yorumlar bölümüne yazın. Yardımcı olmaya çalışırım. Daha önce de başıma geldi. Daha önce de bu Mercedes'e girdi. Başka bir evde yaşıyordum o zaman. Bu Mercedes'e girdi. Aradım aradım buldum. Öyle bir yerden çıktı ki. Şurada bak, arabanın şu bölümünde şu aradan çıkmış. O arayı da iyice kemirmiş, kapanmıyordu. Evet, başka sorunuz olursa yorumlara yazın, yardımcı olurum. Hepinize iyi günler.